Hepinize merhaba, ben FURUİ. Bugün ne yapıyoruz? Roblox'ta Swimming oynayacağız abi. Bakalım başımıza neler gelecek. Siz de video like atmayı unutmayın abi. Şimdi o benim on binin arkadaşlar mantığı ipe tutunarak diğer tarafa geçmek arkadaşlar. Evet, şu an tam bilmiyor, bilmediğim için abi oyunu şu an biraz düştük arkadaşlar. Şöyle yapalım, tamam, geçtik abi burayı. İ-, ipi kendisi zaten tutunuyormuş arkadaşlar. Şöyle yapsak, şöyle hop, tamam, çok iyi. Hop tamam. Hızlı bir şekilde abi geçiyoruz. Şöyle buradan tutununduk. Şöyle yaptık. Çok iyi abi. Şimdi tuşları öğrenmem lazım benim abi. Tamam, şöyle yapalım arkadaşlar. Şuradaki şeyleri almamız lazım. Checkpointleri almamız lazım. Yoksa en sona atıyor abi bizi. Şimdi bakın, ipe tutunduğumuzda E'ye falan bastığımızda ne oluyor? E yukarıya tırmanmak. G arkadaşlar ee, aşağıya inmek. Diğerleri de arkadaşlar sağa sol işte abi. Anladım abi, güzel. Şimdi şöyle bekleyin abi. E'ye tıkladım. Şey, K'ye tıkladım yanlış, aşağıya indim abi. Şöyle yaptık, şöyle yaptık. E buradan da şöyle yapıyoruz, tamam. Hızlı bir şekilde geçiyoruz abi burayı. Bu arada siz de like atıp kesinlikle abone olmayı unutmayın abi. Dediğim gibi beş bin abonede abi yeni bir kanal açıyorum arkadaşlar. O kanalda da Minecraft videoları gelecek abi. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde abi buradan hızlı bir şekilde geçiyoruz. Şöyle nasıl abi, nasıl tutunma, tutunam-, tutunamadım ben orada ya. Garip abi, garip. Tamam, sorun yok. Hemen şöyle çıkıyoruz abi yukarıya. Şöyle çıktık buradan da. Şuradan da çıktık. Tamam. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz abi. Şimdi bu parkur arkadaşlar e, tam tamına yüzde bitiyor. Şu an oyunda birinci olan kim abi? Biz kaçıncı da şu an sekizinci e, şey, yerdeyiz abi. En birinci, e, birinci olan arkadaşlar şu an altmış yedinci e, seviyede abi. Bayağı bir ilerlemiş kardeşimiz ya. Şöyle yapalım diyeceğim. Oo, oradaki bombalara değmememiz lazım abi. Şunlara değmememiz lazım ama değsek de zaten ölmüyoruz abi. Oo, paraşüt aldık bu arada. Oha, paraşüt falan açabiliyoruz. Çok iyi abi. Tamam, şöyle yapalım abi. Bekleyin, ne oluyor arkadaşlar? Tuşlara tıkladım yanlışlıkla. Aa, bunu almadık arkadaşlar, doğru ya. Unutuyorum abi, ben de arkadaş onu almayı unutuyorum. Checkpoint yani almayı unutuyorum. Şöyle yaptık. Hop, şöyle yaptık. Tamam. Şuradan şunu aldık. Hemen çıktım abi buradan da. Buradan hızlı bir şekilde şöyle ilerliyoruz abi. Bu topta ne yapacağız bilmiyorum ama galiba bu topun üstüne çıkıp şuradan gideceğiz abi. Tamam, güzel. Burayı da yaptık. Burayı da yapıyoruz. Tamam, yap yaptık abi burayı da, çok iyi. Şurayı da yaptık. Şöyle buradan da hızlı bir şekilde geçtim abi. Buradan nereye çıkacağım? Tırmanacağız galiba, bekle. Şöyle yapalım. Ha tamam, çok iyi abi. Yaptık burayı da. Şuradan da geçtik. Çok kolay e, biteceğini sanıyorum abi. Çünkü biliyorsunuz ki biz proyuz abi. Tamam mı? Bir proyuz abi.
Proyuz diyeceğim, düştük arkaya. Kameraya bakan düştüm ya. Şimdi burada ödüllerimiz falan varmış abi. Ödülleri alalım arkadaşlar. Güzel. Dükkan falan var da dükkan ne işimize yarayacak ki? Bu oyunda ne yapabiliriz? Araba falan alabiliyoruz ya. Arabayı ne yapacağız ya? Vallahi garip abi. Tamam, sorun yok arkadaşlar. Bu arada beş bine gerçekten çok az kaldı arkadaşlar. iki yüz abone, üç yüz abone falan kaldı. O yüzden kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın abi. Abone-, abonemiz hızlı bir şekilde artıyor abi. Şöyle. Hızlı bir şekilde abi ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunu aldık abi. Bu ne abi şimdi? Neydi abi aldığım şu an? Şu an aldığım ne abi benim? Bu ne? Bu ne abi? E'ye tıklayalım. Ha, uzaktan arkadaşlar e, e, uzaktan halatlara top şey yapabiliyoruz. Güzel abi. Ve uzaktan arkadaşlar halatlara tutunabiliyoruz. Bunun da özelliği böyleymiş. Ya hayır, düştük ya. Tamam. Şöyle yapalım. Hop. Hadi. Hadi. Tamam, çok iyi abi. Vallahi çok iyi. Şimdi buradan da şuraya atlıyoruz. Geç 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 geç. Tamam. Buradan nereye gideceğiz? Buradan nereye gideceğiz? Abi orada başta şey varmış ya. Bekleyin, şöyle yapalım. Şuraya çıktık ya. Çıktığım anda gidip ona bassam. Bastım, vallahi bastım abi. Tamam, düştüm buradan da şöyle yaptım. Ee, bu buraya yukarıya atıyor abi. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Uy, ne yapıyoruz? Şöyle yapalım. Arkadaşlar bayağı bir çılgınlık şeyler, çılgın şeyler yaptım abi. Çılgınlık dedim, pardon. Tamam, şuradan da tutunduk abi. Şuradan da tutunduk. Şuradan da tutunduk. Oha, ne yaptık abi? Çok iyi. yirmi üçe kadar şu an geldik. Bu videoda bu oyunu bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan gittik abi. Şöyle şöyle şuradan da geçtik abi. V I P varmış abi burada. Paraşüt aldık bir tane. Şöyle paraşütümüzü atıyoruz. Şöyle yaptık. Checkpoint almamışız bu arada. Hemen checkpoint de aldık. Şuradan yine paraşütü açtık. Şöyle bir yine paraşütü açtık. Tamam. Koş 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 koş. O bu ne abi? Bu ne? O arkadaşlar silahla halat oluşturuyoruz. Çok iyi abi. Oluşturalım abi. Şöyle oluşturmaya devam ediyorum abi. Şöyle. Çok yanlış yere oluşturdum san-, sanki de tamam. Gü-, güzel yere oluşturmuşum abi. Bu silahla arkadaşlar halat oluşturabiliyoruz. Güzel abi. Şöyle şöyle buradan da geçtik abi. Koş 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 koş. Aldım mı ben checkpoint'i? İnşallah almışımdır diyeceğim. Almamışım. Kesin öleceğim. Aynen arkadaşlar. Maalesef öldük abi. Önceki, e, checkpoint almadı, almadıysanız abi gidip diğer checkpoint alamıyorsunuz maalesef. Öyle bir saçmalık var aslında. Aslında yani saçmalık ya. Bence saçma, saçmalık arkadaşlar. Çoğu oyunda böyle değil ama tüm oyunlarda böyle değil yani ya. Şuraya nasıl tutunacağım abi? Tamam, tutundum arkadaşlar. Güzel. Hop hop. Tamam, buradan da çıktık.
Şuradan da gidiyoruz. Hop hop. Tamam, buradan da geçtik abi. Şuradan da şöyle yaptık. Tamam. Şuradan da şöyle yaptık abi. Paraşütümüzü aldık. Paraşütü açtık. Buradan da bırakıyorum abi kendimi. Ve şuradan küçük bir parkurumuz varmış abi. Şu parkuru da yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yaptık. Buradan buraya atlayacağız. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık abi. Gerçekten güzel ilerliyor, ilerliyor, ilerliyoruz, ilerliyoruz dedim ya. Bazen konuşamıyorum arkadaşlar. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum arkadaşlar vallahi ya. Bu aralar videolarda çok fazla konuşamadım arkadaşlar. O yüzden lütfen kusura bakmayın abi. Ne yapalım arkadaşlar, dilimiz dola- dolaşıyor abi ya. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde ilerliyoruz abi buradan. Yani arkadaşlar altı yıldır Roblox oynuyorum. Bunu da zaten oynadığım oyundan görüyorsunuzdur yani arkadaşlar. Yani taktik falan işte bir şeyler biliyorum abi. Ne oldu arkadaşlar, sıkıştık burada, ne oldu bize? Tamam, şöyle yaptık. Bam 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 bam, şöyle ilerledik. Abi hayır. Nasıl ya? Hop, tutundum, çok iyi. Burayı da geçtim abi, çok iyi. Buradan şöyle yaptık. Şunu yaptık arkadaşlar. Bu demir e, maalesef yerinden oynaşmıyor abi. Bunlar oynaşıyor sadece. Tamam, buradan da şu arkaya gideceğiz. Şuradan şuraya çıktık abi. Şöyle yaptık. Şöyle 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 şöyle. Bam ve bam abi. Çok iyi. Böyle videonun devamı için kesinlikle like abone olmayı unutmayın abi. Parkur videonun devamı için abi like edip kesinlikle abone olmayı unutmayın. Siz de seviyorsunuz, ben de çekiyorum abi. Şöyle şurayı da hızlı bir şekilde <clears throat> geçiyoruz abi. Şurayı da geçtik arkadaşlar. Güzel abi. Şimdi burada bir tane daha şeyimiz, ipimiz varmış. Şuradan hızlı bir şekilde geçiyoruz. Düştüm abi ya. Çok az kalmıştı abi ya. Şu an paramız fazla aslında ya. Şu an yukarıda, üst yukarıda şurada, şurada gösteriyor abi. Para falan da alabiliyoruz bu arada. on Robux'a dört bin para. Niye kadar ucuz ben de bilmiyorum bu arada. Bunu nasıl kapatacağız? Bunu nasıl kapatacağız? Hayır. Nasıl kapatacağız bunu? Abi kaldı böyle. Heh, şuradaymış arkadaşlar. Nasıl görmemişim abi ben. Şöyle ben burayı bugün inşallah geçeceğim arkadaşlar ya. Ücretsiz geç. Ee, ücretsiz atlamak için e, şey yapmamız lazım arkadaşlar. Gruba katılmamız lazım da ben burayı geçemezsem kesin gruba katılırım ama geçtik abi. Güzel. Çok iyi abi. Şimdi ücretsiz diyorlar ama arkadaşlar yine bir şey istiyorlar yani. O saçma abi. Tüm oyunlarda böyle abi. Ücretsiz mesela geç diyor abi yani. Bunun aslında ücretsiz olması lazım. Mesela bir şey yazardın abi oraya, işte gruba katılırsan e, dönme kazanacaksın, işte geçme kazanacaksın mesela. Öyle şeyler yaz, yazsaydınız daha güzel olurdu yani abi. Ücretsiz geç diyor ama tıklıyoruz, gruptan gruba girmemizi istiyor abi.
Bu biraz saçma arkadaşlar ya. Tamam arkadaşlar, burayı da hızlı bir şekilde geçtik abi. Şuraya da geçtik şöyle şöyle. Orada niye tutunmadı abi? Hayır, almam lazım onu. Tamam, çok iyi aldım. Şuradan şöyle yaptık. Tak, tamam, şöyle yaptık. Almam lazım onu. Almam lazım. Hayır. Hayır abi, hayır ya. Alamadık abi ya. Tamam, sorun yok, şöyle. Yani arkadaşlar yetiştirmeye çalışıyorum videoları. Biliyorum ki yani iki gündür şu an kanala video gelmiyor. O yüzden lütfen kusura bakmayın yani ben sabah şu an videoyu çekiyorum. Şu saat şu an kaç yani, hemen söyleyeyim, bekleyin arkadaşlar. Bir bekleyin, geliyorum ben. Evet arkadaşlar, şu an ekrana belki gelmiştir abi saat. Hani bu saatte video çekiyorum ve bunu yetiştirmeye çalışıyorum. Ben öğlen gidiyorum abi okula. Sabah e, sabah gitmiyorum arkadaşlar. Öğlen gidiyorum abi. Yani bunu yetiştirmeye çalışıyorum. Hem yemek yiyorum yani, hem video çekiyorum. Biraz eskiden bayağı bir zor oluyor arkadaşlar benim için ya. Tamam, ikinci kanalda zaten çok fazla video gelmeyecek ama arkadaşlar o kanala ilk açtığımdan, yani açtığım gibi video gelmeyecek. Abonesi arttıktan sonra video gelecek abi o kanala. Öyle arkadaşlar. Şöyle tutunalım. Abi ben silahı elimde elimde tutmamışım ya. Tamam, sorun yok abi. Şuradan atladık abi. Güzel arkadaşlar, güzel. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bu saatte video çekiyorum abi şu an ben. Ve gidip yani okula hazırlanmam lazım. Kitapları koymam lazım, işte öyle şeyler yap yapmam lazım. Yemek yemem lazım. Öğlen yemeğini yiyip ben okula gidiyorum zaten abi. Yani o, bu oyunla ne alakası var ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bir anda ortaya girdim yani arkadaşlar. Sorun yok abi, tamam. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz abi. Buradan paraşütümüzü aldık. Şuradan şöyle paraşütümüzü açtık arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde şöyle bunu da aldık abi. Abi nasıl ya? Galiba paraşüt açıldı arkadaşlar az önce, bilmiyorum ama. Şöyle tutunduk. Hadi be abi, nasıl? Orayı nasıl geçeceğiz ki? Bekleyin abi, halledeceğiz arkadaşlar. Şöyle yaptık. Hadi abi, hayır. Nasıl nasıl geçebiliriz? Nasıl geçebiliriz abi biz orayı? Şöyle yapsak tamam, geçtik arkadaşlar, güzel. Burası biraz sıkıntılı yer arkadaşlar ya. Biraz daha şöyle aşağıya insem. Şöyle mesela mesela. Arkaya öne derken bir atlasam şöyle güzel abi. Şu an elli yediye kadar geldik abi. Bu videoda kesin bitireceğim arkadaşlar. Bitirmek istiyorum abi. Ben şu kaydın arkadaşlar dakikasına bakıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben videonun dakikasına baktım. Tam tam on iki dakika olmuş abi. Şimdi bir bölüm geldi arkadaşlar. Burada ne yaptı bu top abi bilmiyorum yani. Bir işe yaradı da yok yani topun galiba. Yok, varmış arkadaşlar, pardon. Özür dilerim top abi. Şimdi şuradan nereye gideceğiz? O da var abi ya. Buradan nereye gidebiliriz ki? Şuradan bak. Tamam da şöyle yapsak. Ana kendisi götürüyormuş. Kendisi götürüyormuş bunu galiba. Bilmiyorum yani, kendi kendine gitti abi oraya. Aynen arkadaşlar, kendisi götürüyormuş onu.
Buradan atladık. Oo, buradan nasıl gideceğiz? Yani şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Abi hayır. Çok az kalmıştı ya. Tamam, sorun yok abi. Buradan ilerledik. Kendisi zaten götürüyor bizi. Şuradan ilerledik. Tutundum abi. Tutundum tutundum. Çok iyi abi. Tamam, burayı da geçtik. Buraya ne abi? Nasıl geçeceğiz? Tamam, şuradan atlıyormuşuz abi. Güzel. Çok iyi abi. Evet arkadaşlar, yeni bir bölüme geldik abi. Şuradan da şöyle yapıp geçiyoruz diyeceğim. Geçemedik abi. Şöyle yaptım. Hayır bakın. Şu an yuk- buradan yukarıya çıkmam lazım. Bekleyin abi. Abi ne oluyor? Düşüyorum hep. Şöyle abi yukarıya çıkmamız lazım. Nasıl yapacağız? Ee, taktiğim var abi. Şuradan en uzdan tutunacağız abi. Evet, taktiğim işe yaradı abi. Güzel. Bu elimizdeki makine hala bir şey olmadı yani, kırılmadı abi. Niyeyse hiç kırılmıyor arkadaşlar. Şu uzaktan böyle tutuyorsunuz ya. Niyeyse hiç kırılmadı arkadaşlar. Hiç kırılmadı yani. Hop tamam, buradan da geçtik. Şu silahı alalım abi. Şuraya şey yapalım. Şöyle yaptık. Oo hayır. Düştük arkadaşlar ya. Şuraya bir tane taktım abi. Şöyle yaptım. Buraya da bir tane taktım. Çabuk çabuk biraz kardeşim ya. Şuradan şöyle en ucu taktım abi. Şöyle yaptım. Hop şuradan şöyle hoppa, çok iyi abi. Tamam. Buradan da şöyle ilerliyoruz. Bu ne abi? Bu da başka bir şeye benziyor. Tamam, buraya da geçtik. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık abi. Bu videoyu kesin bur burayı bitireceğim arkadaşlar. Şu an e, altmış beşteyiz abi. Güzel. altmış altıya geçtim abi. Abi ne oldu? Neye bastım abi? Bir an ne oluyor abi buna bastığımızda baksanıza. Patlıyor, bir şey patlıyor arkadaşlar. Bu şeyin özelliği arkadaşlar. Şu an elimde tuttuğumun özelliği bu arada. Baksanıza, yıkmak için K'ye bas diyor abi. Tamam, sorun yok abi. Şöyle geçtik. Buradan da şuraya yaptık. Hadi kanka, hadi kanka, hadi kanka artık. Şöyle yaptım bakın. Şöyle esine geçiyoruz burayı da. Şöyle geçiyoruz burayı da. Şöyle geçtik burayı da. Hop. Burayı da geçtik. Bam, patladım abi. Şurada bam deyip patlıyoruz <laughs> diyeceğim. Abi ne oldu? Bu ne işe yarıyor ki yani? Boşlukta kendinizi, kendinize mi atıyorsunuz falan? Buradan nereye basacağız abi? Şuraya basmamız lazım galiba. Tamam, buraya bastık. Aa, yollar açıldı abi. Güzel. Ee, buradan şuraya tutunmamız lazım. Şunu aldık. Şunu da aldık abi. Yol açıldı mı? Tamam, açılmış abi. Güzel.
Hop. Tamam, şuradan yanına geçtik. Şöyle yaptık. Buraya da geçtik. Şöyle yaptık. Buraya da geçtik. Şöyle yaptık. Buraya da geçtik. Çok iyi abi. Şuraya da geçtik. Şöyle şuraya da geçtik abi. Buradan biraz zor olacak abi. Evet. En zor yere geldik bence. Çünkü bakın buraya taktiğini sizlere söyleyeyim hemen. Topun üstünde gitmeniz lazım abi. Topun üstünde gitmeniz lazım. Biraz garip yani. Oo, ben buradan böyle giderim işte. Tamam. Şöyle yaptık. Makine elimize alalım abi hemen. Şöyle hop buradan geçtik. Hop. Hadi şöyle yaptık. Buraya da geçtik. Hop şuraya geçtik. Tamam. Hop buraya da geçtik abi. Uy, ne yaptım? Ne yaptım gördünüz mü? Bakın şimdi hop bam. Ee, maalesef tekrardan geriye atacak zaten bizi. Almadım arkadaşlar orayı ya. Hop bam. Çok iyi abi. Buradan hızlı bir şekilde şöyle geçiyoruz abi. Bir patlatma yaşadım abi az önce. Bakın şimdi şöyle yapıp hop bam. Çok iyi abi. Buraya geldik. Hop bam. Diyeceğim abi, düştük ya. Tamam olsun abi. Sorun yok. Şimdi bam yaparız abi biz de. Abi ko- kolay ne için yap ne için yani arkadaşlar çok merak ediyorum ya. Şöyle yapalım. Buraya bir tane daha astık. Şöyle yaptık. Buradan bir tane daha silah aldık. Yani bir tane daha niye silah veriyorlar onu anlamadım ya. Şöyle şuraya da geçmemiz lazım. Hadi hadi. Hadi abi hadi. Tamam. Abi düştük, hayır. Abi hayır ya. Hayır ya. Geldik yine sıfıra arkadaşlar. Yine geldik buraya ya. Şöyle yaptım. Şuraya oluşturdum abi. Buradan şuraya gitmemiz lazım. O yüzden bu silahı kullanacağız abi. Buradan da şuraya gideceğiz. Şu an seksen üçteyiz arkadaşlar. Ben bunu bir doksan yapayım abi. O, oraları da hızlan-, hızlandıracağım zaten. Ben burayı bir doksan yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar doksan ikiye kadar geldim abi. Unutmuşum arkadaşlar. Videoyu kaydını unutmuşum abi. Tamam, doksanda atacaktım arkadaşlar. Maalesef unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın abi. Şimdi buradan hızlı bir şekilde şöyle ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Buradan da şuraya atladık. Şuraya da bir tane daha ip kurduk abi. Buraya da geçtik. Şöyle yaptık arkadaşlar. Buraya da geçiyoruz. Ve doksan üçe geldik arkadaşlar. Gerçekten çok az alt kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı arkadaşlar. Bitireceğiz abi. Yani bu oyunu da bitireceğiz arkadaşlar.
Şöyle başka parkur videolarının devamı için de kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın abi. Başka parkur videoları gelsin mi gelmesin mi yazmayı unutmayın abi yorumlara. Hangi parkuru çekilmişti arkadaşlar onu da yazın abi. O önemli arkadaşlar. Esas ismi önemli abi. Buradan nereye gideceğiz? Tamam, buradan buraya geldik. Şuradan şuraya geldik. Buradan şuraya gideceğiz galiba. Şuradan şöyle döneceğiz. Buraya çıkacağız. Ve buradan da şu parkuru yapmamız lazım. Aynen abi. Şöyle şu parkuru buradan yaptık. Şöyle çıkamıyoruz abi ya. Şöyle yaptık. Şöyle geçtik abi burayı da. Ve doksan sekiz arkadaşlar. Artık oyun oyunumuz bitiyor abi. Şurada bakın, şurada oyunumuz bitiyor. Bayağı bir dünya var arkadaşlar oyunda bu arada. iki yüz tane dünya, iki yüz tane değil de yani gerçekten bayağı bir dünya var. Şimdi şuraya hızlı bir şekilde geçiyoruz abi. Ben checkpoint almamışım. Hayır. Checkpoint almamışım abi ya. doksan dokuzun checkpoint'ini almamışım abi. Tamam, alalım abi, sorun yok. Şöyle yaptık. Buradan buna basmamızı istiyor. Tamam, bastık abi. Buradan şöyle şuraya geçtik. Şuraya geçtik. Abi hayır. Hayır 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 hayır. Neredeyse oradalar diyor abi, yukarıda doksan dokuz diyor abi. Şimdi şu düğmeye basmamız lazım arkadaşlar. Şöyle düğmeye bastık. Şuraya geldik. Şuraya geldik. Şuraya geldik. Abi çıldıracağım, gerçekten çıldıracağım ya. Bu ne? Çok oynaşıyor abi şu e, elmas ipler arkadaşlar. Gerçekten çok oynaşıyor. Şöyle yaptık. Burayı da şöyle geçtik abi ve oyunumuz, yani bu harita abi bitti. Diğer haritaya buradan da gitme, buradan gidiyoruz abi. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah eğlenmişsiniz. Eğlenseniz like ama kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz ve bay bay. Bam bam.